Eyvallah. Yaşın kaç kardeş?
19.
19.
Ben de 19 yaşındayım işte.
Memleket nere?
İstanbul.
Memleket memleket.
Güzel şey mi?
Erzurum.
Memleket memleket.
Erzurum dedi abi.
He tamam. Neresinden? Neresinden?
Erzurum'un neresi diyor kardeşim.
Ilıca.
Ben de Erzurumluyum ha. Tahmin et neresinden?
Neresi?
Tahmin et neresinden?
Ilıca mı?
Oltu.
Ha, ben hiç Erzurum'a gitmedim.
Valla.
Valla.
Hadi lan.
Fikret abi kendine gelirsen çok memnun olacağım.
Ya.
Burada klan işleri koyma. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kardeşim okul var mı?
Üniversite.
Ne bölüm?
Maşallah.
Rusya.
Ne?
Hangi üniversite?
Balıkesir.
Oğlum ben de oradayım lan. Şaka lan şaka, o kadar değil ama Oltuluyum ha. Hemşeriyiz ha.
Tamam abi, Fikret abi, Yasin abi, siz hanginiz bahsedeceksiniz klanın kriterlerinden?
Yasin konuşsun ya. Yasin Yasin.
Baksana Fikret bana konuşma hakkı vermiyor zaten. Fikret buyur kardeşim.
Yasin Yasin konuş. Yasin Yasin.
Buyur kardeşim. Buyur.
Konuş konuş. Ben melez alacağım.
Ya abi bir kere
Sahibinden girmişim melez melez.
Susar.
Hiçbir şey yok.
<laughs> abi kavga etmeyin ya, bırakın bu işleri.
Kardeşim ya o konuşsun ya ben. Böyle olmuyor.
Tam konuş, tam konuş Yasin, tam konuş.
Çocuğun yanında da ayıp. Çocuğun yanında da ayıp oluyor.
Ya tam konuş.
Hadi abi Yasin abi, tamam sen anlat kriterlerimizi. İşte şu kadar level alıyoruz. O yapacaklarımız işte Razo'da ne ne yapacaksak.
Kardeşim öncelikle selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Aleykümselam.
Abi <laughs> kaç kere söyleyeceksin anla.
Umut. Umut.
Buyur.
Level kaç?
19.
Level.
Ha, level 30.
Fikret susar mısın? 30 mu? Kardeşim 55 üstü alıyorduk ama hani istersen klanımızda diğer
Hemşerimdir hemşerim.
Tas.
Hemşerimdir. Hemşerimdir.
Fikret, Fikret, Fikret.
Alın alın. Hemşerimdir.
Abi abi keser.
Ama biz daha dün başladık yani oyun sürem 35-40 dakika.
Ha.
Biz 4 kişi başladık.
He.
Çok güzel.
Odada 4
Abi
Muhammed, Muhammed sus. Sus.
tamam.
Fikret.
Çok yaşa. Abi bu arkadaşımız bir de şöyle bir şey var. Bunlar yurtta kalıyorlar.
Muhammed sus.
Dört kişi.
Kimden?
Kardeşim ben bu
Yurt
Kim yurtta kalıyor?
çocuğu sus, sus lan.
abi yurt. Üniversite öğrencisi ya.
Umutlar.
Evet abi onlar.
Fikret bir sus lan.
Oğlum ne diyorsun?
Abi var ya. Ben anlatayım abi, siz konuşmayın.
Sus lan.
Fikret abi.
He.
Fotoğraftaki sen misin?
He.
Tanıştığıma memnun oldum abi.
O fotoğraftaki sen misin?
Yok kardeşlerim.
Bıyığa baksana.
Tanıştığıma memnun oldum.
Terörist.
Abi siz konuşmayın. İkiniz konuşunca kavga ediyorsunuz. Ben anlatayım.
Kardeşim beni bu
Tamam. Tamam. Yok Yasin konuşsun. Ben karışmıyorum zaten.
Konuş konuş. Yasin abi. Yasin abi de böyle bir şey var. Bir iki saniye susuyor.
sus. Şuradan bir sigara verir misin? Lütfen. Şundan.
Al abi.
Bana bir sigara bir de kül tablosu getirir misin? Çakmam şeyde olacak. Rafta. Onu da getirir misin? Kardeşim selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gülme lan.
Abi bak beni dinleyin. Gözünü seveyim. Yapamıyorsunuz işte ya. Ben anlatayım çocuğa. Umut kardeşim 55 level üstü oluyoruz ama seni şey yaparız.
Ahmet sus.
Hadi abi o zaman.
Kardeşim.
Çocuk bekliyor, işi gücü var belli ki.
Sus sus sus. Kardeşim klanımıza 55 üstü 55 de olabilir, sıkıntı yok. Senin gibi kardeşlerimizi alırız, o da sıkıntı değil ama hani barones olsun, kule olsun. Daha anlatabiliyor muyum kardeşim?
Evet anlıyor.
Ne dedim ben en son?
Barones olsun, kule olsun dedin. Başka da bir şey demedin yani.
Bok demedi.
Doğru diyorsun kardeşim.
Bok demedi. Bok demedi. Ben duydum nereye demedi. Bu da bizi şey yapmaya gelmiş ha buraya. İyi dinle iyi bak.
Sus sus lan.
Derslerinde dinlemezsen kalırsın. Kalırsın.
Abi işte NMR.
Kardeşim Fikret konuşacaksa ben yokum.
Bir
Bak beni şu teröristle baş başa bırakma. Şu bıyıklara bak ya. Peşmerge.
abi tamam ya. Ben anlatayım bak. İkiniz de susun. Allah'ını seversen. Kardeşim işte.
Ağzı içmiyor, bıyıkları içiyor.
Ulan kel.
<laughs> Abi yapmayın ya. Bak şimdi. Şimdi bak kardeşim düşük leveller için sizin gibi düşük level kardeşlerim için de Barones yapıyoruz. Barones'e girmek için level istemiyor. Ama
O kel kafanı sıçarım. Yasin. O kel kafana sıçarım kuşları gibi. Çocuk gelmiş buraya. Dinlen çocuk.
Lütfen bıyığa bak bıyığa. Terörist.
Burun ne lan öyle? Karıştırsan petrol çıkar ha.
Kardeşim işte 55 leveller için böyle oluyor.
Umut oradasın.
Umut'cum.
Burada da çocuk abi çocuk
Umut'cum. Umut'cum. Sus. Sus.
Buyur.
Sus.
Hey, bugün de güzel oğlandır.
işte siz 55 level yapacağız sizi böyle 4 arkadaşınızı. O, hep birlikte Razador değil de işte şey Barones var. Hiç girdiniz mi Barones'e, bilginiz var mı?
Yok, biz eskiden oynuyorduk Metin 2. Bayağı değişmiş şimdi.
Kardeşim kardeşim. Aynen
Evet, simya falan
Lan niye
aynen aynen.
var sonra kuşak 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 muşak.
bağırıyorsun?
Hep böyle şeyler var işte kardeşim.
Yası geldi. Razador'u geldi. Her şey geldi. Bir sigara ver lan. Kaç diyeceğim.
Ama günlük 150 ETP ve bir de 3M şartı var bizim Fikret abinin.
Dur dur, hele dur dur, hele dur dur, telefon çalıyor.
Bunu sağlayabilecek misiniz?
Hele dur dur, telefon çalıyor. Alo. E abi ben aradım he.
Abi mikrofonu kapat.
Bir dakika ya. Melez melez. Hiçbir şey yok.
Abi ya mikrofonu kapat abi.
Araba araba. Melez melez. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Fakire fakire. Ey ey kapat hadi. Urfa Urfa. Fakire. Ey tamam.
Abi ya çocuk bekliyor ya.
Hiçbir şey yok.
Fikret abi.
Fakire. He.
Fikret abi kapat abi. Yeter ya vallahi.
Tamam sizde var ya.
Yeter abi. Burada bu kadar millet seni beklemek zorunda mı?
Hadi.
Yanlış anlamam ama yani öyle. Heh. Şimdi kardeşim işte biz sana öğreteceğiz onları ama günlük.
Muhammed kardeşim Muhammed. Bir dakika Muhammed sus.
Abi yeter ama.
Bir sus sus. Bir anlattırmadınız gerizekalılar. <sighs> Muhammed anlat.
Yasin.
Abi ya vallahi bıktım.
Yasin.
Abi.
Yasin.
Geçen
Fotoğraftaki sarı kabloyu sana sorarım.
Fikret'le bir yere oturduk, tamam mı? Muhammed sen de dinle, Umut'cum sen de dinle, bir ananas. Sigara getir. Bir sigara verir misin? Şu, çek şunu. Neyse birader.
Abi ya.
Sus ya salak.
Abi anlatacağım biliyor
Umut buradasın. Umut
Kardeşim.
musun ya?
buradasın. Umut buradasın. Hey.
Burada burada abi ya.
Buradayım burada.
Umut buradasın.
Buradayım.
Buradasın.
<laughs> Burada mısın kardeşim?
Ben de buradayım.
Şimdi bak abi, bizim Fikret abinin günde 5 mi yeni gelen böyle üyelere şey var yani, nasıl diyeyim, şartı var. Siz klan olarak günde 5 M'yi bize sağlayabilecek misiniz 4 kişi?
Günde beşen biz şu an hiçbir şey yani biz daha kendimize sağlayamıyoruz o kadar yani daha yeniyiz.
Kardeşim sizden para almıyoruz. Öyle bir kural yok. Kardeşim sizden para almıyoruz. Öyle bir kural yok.
Hayır abi, Fikret abinin kesin kuralı.
Bu size dolandırmaya çalışıyor. Bu sizi dolandırmaya çalışıyor. Beni de dolandırdılar. Sakın inanma bunu.
Oğlum çocuğa şaka yapma. Şimdi gerçek sanar ha. Umut sen çarını ver. Ben sana kasıp geri vereceğim.
Çıktı çıktı. Tamam, diğer kurbana geçiyorum şimdi. <laughs>